Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hatay mutfağına ait muhteşem bir lezzet olan humus yapacağım. Humus ana malzemesi nohut olan muhteşem bir mezedir. İsterseniz başlangıç olarak servis edin, isterseniz sandviçlerinize sürün yiyin, isterseniz akşam yemeğinizde, isterseniz sabah kahvaltısında sınırsız olarak tüketebileceğiniz harika bir mezedir. Şimdi buyurun malzemelerimize geçelim. Önceden akşamdan ıslatıp iyice haşladığım, yani çok güzel bir şekilde haşlanması lazım. Yumuşacık olması lazım. 600 gram kadar nohutum var. Burada nohutumun suyundan ayırdım. İçine çekerken koyacağım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağım var. Biraz az yarım çay bardağından da. Yarım çay bardağı tahinim var. Bir adet limonun suyu var. 3 diş sarımsağım var. Bir çay kaşığı kimyonum, bir tatlı kaşığı tuzum var. Şimdi başlayalım yapımına. Nohutlarımı robotumu alıyorum. Biraz suyundan da ekleyeceğim. Çekerken mutlaka suyundan kullanın. Bu lezzet verecektir ve sıcak olmasını tercih edin. Yani nohutu haşlayın. Direkt sıcak sıcak suyunu da kullanın. Nohutu da sıcak sıcak kullanabilirsiniz. Daha iyi ezilecektir. Böyle azar azar suyundan ekleyeceğim. Şimdi zeytinyağımı ekliyorum. Tahinimi. Çok besleyici bu arada humus. Çocuklarınıza falan sıklıkla yapabilirsiniz. Limon suyumu, sarımsağımı, kimyonumu, tuzumu ekliyorum. Kıvamına bir bakalım şimdi. Biraz daha çekeceğim. Macun kıvamına kadar gelene kadar çekmenizi rica ediyorum. Bu çok önemli.
Evet arkadaşlar, humusum hazır. Şimdi üzerinin sosu için ben biraz dolmalık fıstık koydum buraya. Kavuruyorum bunu. Biraz pembeleştikten sonra zeytinyağı ekliyorum. Ve bir çay kaşığı kadar pul biberimi ekliyorum. Şimdi humusumuzu tabağımıza alıp güzelce yayıyorum. Yağımı humusuma döküyorum. Dilerseniz domates, turşu, zeytin, maydanozla istediğiniz herhangi bir şeyle süsleyebilirsiniz. Evet, humusumuz bitti. Son hali böyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.